Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. İlim ve yakin şumulüne dahil olan ahvali maziye ile şek perdesi altında kalan ahvali istikbaliye arasında şöyle bir mukayese yap. Silsile-i nesebin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et otur. Sonra mevcudat-ı maziye kafilesine dahil olan ecdadınla henüz istikbal rahminde kalıp peyderpey vücuda çıkan evlat ve ahfadın arasında bir tefavüt var mıdır? İyice bak. Evvelki kısım ilim ve ittikan ile saniin masnu olduğu gibi ikinci kısımda aynen o saniin masnu olacaktır. Her iki kısımda saniin ilmi ve müşahedesi altındadır. Bu itibarla ecdadın iadeten ihyası evladının icadından daha garip değildir. Belki daha ehvendir. İşte bu mukayeseden anlaşıldı ki vukuat-ı maziye, saniin bütün imkanat-ı istikbaliye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Evet, kainat bostanında görünen şu mevcudat ve ecram, halıklarının her şeye kadir ve her şeye alim olduğuna delalet eden harikalardır. Kezalik nebatat ve hayvanat, envaıyla, efradıyla, sanilerinin her şeye kadir olduğuna şehadet eden sanat harikalarıdır. Evet, kudretine nispeten zerrat ile şumus mütesavi olduğu gibi, yaprakların neşriyle beşerin haşri de birdir. Ve keza, ağaçların çürümüş dağılmış yapraklarının iadeten ihyası arasında fark yoktur.
Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.